Çoğu şehir efsanesi sanılan ve gerçek olduğuna inanılmayan hastalıklar dünya üzerinde birçok farklı kişiyi etkiliyor. İşte kurt adam sendromundan fil hastalığına kadar nadir görülen on hastalık. Genetik bozukluklar ve psikolojik bozukluklar arasında, büyüleyici oldukları kadar rahatsız edici de olan bir dizi hastalık vardır. Nadir görülen, garip ve kesinlikle en kötü kabuslarınıza konu olabilecek birçok hastalık vardır. Çoğu şehir efsanesi zannedilse de nadir görülen hastalıklar gerçektir ve tıp literatürüne geçmiştir. İşte yürüyen ceset sendromundan su alerjisine kadar nadir görülen on garip hastalık. Yürüyen ceset sendromu. Bu nadir sendromu olan hastalar organlarının çürüdüğünü hisseder ve bazı durumlarda öldüklerine bile inanırlar. Anksiyete bozuklukları ve depresyonla ilişkilendirilen bu ciddi rahatsızlık, hastanın özellikle zaten öldüğünü düşündüğü zaman kendini ölüme terk etmesine neden olabilir. Kurt adam sendromu. Hipertrikoz, ağrılı bir hastalık değildir, ancak yine de günlük yaşamı en engelleyici hastalıklardan biridir. Tahmin edebileceğiniz gibi, bu hastalığa sahip kişiler güçlü ve kelimenin tam anlamıyla istilacı kıl büyümesine sahiptir. Hormonal dengesizlik, genetik faktörler veya bazı ilaçların alınmasından kaynaklanan bu durum hem kadınları hem de erkekleri etkileyebilir. Pika sendromu. Kir, kıl, tebeşir, toprak, plastik, hatta metal ve kaya gibi yenmeyen şeyleri yeme dürtüsü ile karakterize bir yeme bozukluğudur. Genellikle yaygın bir gelişimsel bozukluk veya otizm ile ilişkili olan bu bozukluk, genellikle küçük çocuklarda görülür. Bu hastalık özellikle midede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Pika, göründüğü kadar gizemli bir şekilde ortadan kaybolabilen, nadir görülen, tedavi edilmeyen bir durumdur. Progeria erken yaşlanma sendromu. Progeria, çocukları doğumdan itibaren etkileyen oldukça nadir görülen bir genetik hastalıktır. İlk olarak yavaş büyüme ile kendini gösteren hastalığın bir sonraki aşaması hızlanan yaşlanmadır. Saç dökülmesi, cilt yaşlanması, kırışıklıklar, zayıflama, ateroskleroz, kardiyovasküler problemler gibi durumlar ortaya çıkar. Bu hastalığa sahip çocuklar için ortalama yaşam beklentisi on beş yıldır. Fil hastalığı sendromu. Fil hastalığının ana belirtisi, bir uzvun veya vücudun bir bölümünün ödem nedeniyle aşırı büyümesidir. Uzuvlar devasa boyutlara ulaşabilir ve günlük yaşam etkilenir. Etkilenen uzuvlar hareket etmeyi neredeyse imkansız hale getirir. Tedavisi günümüzde çeşitli cerrahi operasyonlar ve yaşam tarzı değişiklikleriyle yapılmaktadır. Kiseroderma pigmentosum sendromu. Bir cilt hastalığı olan kiseroderma pigmentosum, nesilden nesile aktarılan nadir bir genetik hastalıktır. D N A onarım mekanizmalarındaki bir eksikliğin neden olduğu bu hastalık, cildin güneşe karşı aşırı duyarlılığına, göz bozukluklarına ve cilt veya göz kanseri gelişme riskine yol açar. Şu anda tedavi yoktur. Yabancı el sendromu.
Yabancı el sendromu, beyin hasarı veya tümörü sonucu ortaya çıkabilen çok nadir görülen bir nörolojik bozukluktur. Adından da anlaşılacağı gibi hastalar ellerinden birinin kontrolünü kaybederler. Söz konusu el gerçekten de bir başkasının iradesi altında hareket ediyor gibi görünür. Bu el sıklıkla hastanın kendisine saldırır. Capgras sendromu. Sanrısal yanlış tanımı olarak adlandırılan Capgras sendromu hastanın, etrafındaki insanların yerini benzerlerin aldığını iddia etmesine neden olan bir psikiyatrik bozukluktur. İlk kez bin dokuz yüz yirmi üçte tanımlanan bu sendrom şizofreni, beyin travması veya bunama gibi nörolojik veya psikiyatrik bozuklukları olan hastalarda daha sık görülür. Taş adam sendromu. Taş adam sendromu olarak da adlandırılan fibrodysplasia ossificans progressiva, son derece nadir görülen bir genetik hastalıktır. İskelet kaslarının ve tendonların ilerleyici bozulması ile kendini gösteren hastalık, taş bir heykel gibi hareketlerde ciddi şekilde kısıtlamalara neden olur. Kemik darbeleri de çok ağrılıdır ve hastanın yaşam beklentisi yaklaşık kırk yıl kadar kısalabilir. Bu nadir hastalık yaklaşık iki milyonda bir kişiyi etkiliyor. Su alerjisi. Bazı insanlar dokunulan su ile temasın neden olduğu reaksiyonları içeren bir durum olan hidroalerjiye sahip olabilir. Reaksiyonlar kaşıntıdan bilinç kaybına kadar değişen geniş bir yelpazeye sahiptir ve kimi durumlarda çok ciddi olabilir.